Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars'ta aşamalı yerinden Pro Pass'ları alacağız. Ben buraya para ödedim hepsine. Bütün şimdi şeyleri açacağız. Bir dakika ekranı kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Oyuna bir sürü para yatırmıştım. Bakalım ne çıkıyor. Sprey çıktı. Görüyorsunuz böyle sprey. Telefondan çekiyorum bu arada, iki telefonla. Evet, kostüm yükseltme. Rozet verdi. Gülmek. Ok işareti, kalp. İki, sinirli, ağlamalı. Ucuz atlattık. Alkış. Ve en iyisi. Elektrik. Evet, şimdi üsttekini de alalım. Şimdi alaşağı efekti. Alaşağı efektini biliyorsunuz. Ateş ettiğinizde birinin patlaması, bu efsanevi kostümlerde var. Özellikle de hiper şarjlarda. Ben de şimdi bunu aldım. Şimdi şunlar kaldı. Bunları nedir? Hep renk renk alacağız. Çıkışını yapalım burayı da. Evet. Açalım. Ahmet arkadaşımıza gelsin. Birazcık bulandı. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, bulandı. Neden? Gizemli. Görüyorsunuz arkadaşlar, gizemli geldi. Çok iyi. Çok iyi parlıyor bu arada.
Bu ne? Ya bu ne ya? Uzaktan oynuyoruz. Baksanıza ya. Birazcık bulanık arkadaşlar, özür dilerim. Bir dakika kamerayı hemen sileyim. Islak kamerayı bir dakika sileceğim hemen. Tamam, sildim. Hala bulanık ama hadi boş verin, ne yapalım. Üzgünüz arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi boş şeyler çıkıyor. Elmas. Biraz yakınlaştırayım da biraz gözüksün. Gizemliyi açalım. Elmas. Sprey. Bunu Ali için açıyoruz. Sprey geldi. beş elmas. beş elmas. Elmas. Ender. Biraz efsanevi gelsin. Bu ne ya? Efsanevi nedense böyle normallerden açıyoruz. Hadi basıyorum. Basayım mı? Bak basıyorum. Basıyorum. Bastım. Ne geldi? Yıldız gücü. Lumi'nin. Almaz olaydım bunu. Zaten ben koymuşum ki Lumi'nin yıldız gücü. Hiç gerekmiyor. Gerekmeyen şeyleri veriyor oyun. Evet, elmas. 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 Hareket ettirebiliyorum. Hiçbir şey çıkmadı her zamanki gibi. Aşamalıyım. Mücevher. Mücevher. Ben o kadar uğraşıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle açalım, gizemli. Artık elimi yok ettim, haberiniz olsun. Yani şu an elimle bastığımda gözükmeyecek. Gözükebilir arada sırada. Ender böyle şeylerde gözükmeyecek. Mesela nasıl diyeyim? Star hediyelerinde. Şu an gözüküyor.
Bu niye bulanık ya? Uzaklaştırırsak yine bulanık. Yakınlaştırsak da bulanık görüyorsunuz. Bunu nasıl o zaman biz yapabiliriz ki? Baksanıza es, e, hediyeye açalım. Bir bok çıkmadı. Boş verin de elimde gözükebilir. Açalım bunu. Ne geldi? Özel poster geldi koltuğa. Biliyorsunuz yedinci seviye.
Rare.
Hmm. Evet, bir daha pro kostüm açalım. Evet, ne geldi? Evet, görüyorsunuz. Colt yani kalkanındayken doğarken böyle doğuyor. Kalkanı böyle yani. Böyle bir şey verdi. Çok saçma. Bunun bir videosunu daha çekebilirim bu bulanık diye. Şimdilik siz bunu izleyeceksiniz, üzgünüm. Ben şimdi bir diğer telefondan da belki çekerim. Belki yarın çekerim. Ondan bulanıksız çekerim yani. Daha iyi olur. Sizin için. Farklı telefonlarda çekerim. Ki daha iyi olur yani. Bu telefon şu an Huawei. Huawei'ler birazcık kötü olabilir. Sonuçta bu benim telefonum. Bir hesaptan bir hesaba aktarıyorum yani. İki telefonum zor. Biraz hızlı açtık burayı ya. Şöyle bir sprey var. Kızgın sprey efsanevi açtık. Koltuğum geldi ama yıldız gücünü biz yaptık zaten Special Magnum yerine. Ben gittim hızı seçtim çünkü hız olunca biliyorsunuz hız önemli oyunda. Ne diyor bakın burada. Pro Pass için öncelikle kazanıyorsunuz, sonra bunları yükselterek Pro Pass'larda elmaslar alabiliyorsunuz diye anlatıyor. Elmas. Şimdi neresi açacağız? Burayı. Şimdi bununla idare etmeliyiz arkadaşlar. Baksana telefon bile kirli yani. Telefonu sildi ama hala kirli. Telefonda sıkıntı var herhalde. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kaça geldik? otuz yediye gelmişiz.
Ender geldi. Aşamalı açalım. Ne geldi? Güzel bir şey. Lola'ya kostüm geldi herhalde. Evet, bu kostüm güzel. Kobra Lola. Şimdi alalım. Rozet. Tek rozet verdi nedense ama. Açalım. Hızlı hızlı açtım vallahi. Şimdi efsanevi açacağız. Dur çıktı ya. Of. Heh, şimdi efsanevi açıyoruz. Bakın uzaktan da göstereyim. Birazcık uzaktan gösterince olmuyor nedense. Açıyorum, açtım. Şaşeli yara bandı niye veriyorsun? Bir şeyler verse güzel şeyler. Yakında bilgisayarıma çekelim, bilgisayar daha temiz oluyor genellikle. Şimdi kaykay sprey. Elmas, elmas. Görüyorsunuz. Elmas, elmas, elmas. Aşamalı için. Açtık. yüz mücevher. Başka bir şey vermiyor zaten. Gizemli açalım hızlıca. Oo. Gülme efekti. Oyuncu simgem. Zaten ben bunu önceden aldığım için ben bunu gitmiştim, taramıştım bir koddan. Ondan sonra onu almıştım. Hatta bunu size istiyorsanız göstereyim. Bakın şimdi. Bakın burada. Tam gözükmüyor çünkü bulanık. Ha, şimdi gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Devam edelim koltuğun serisine. Acaba Supercell bunun daha devamını getirecek mi? Getirirse yine yaparız, para veririm. Zaten çok bir şey değil ki. Biraz bin liraydı ama.
Let's do this.
Aa, Shelly'nin bende daha iyi kostümü. Hatta istiyorsanız göstereyim. Dur, göstereyim. Şöyle çıkalım. Bakın buradan şöyle çıkıyoruz. Şuradan savaşçılara basıyoruz.
Bomba Shelly. Oha bu ne? Ne olmuş koltuğa oğlum?
Así me gusta.
Bakın şöyle dansöz Shelly kostümünü koydum. Koltuğa ne olmuş? Oğlum Allah'tan bir şey açtık la.
This is too easy.
Koltuğa baksanız oğlum, gerçekçi olmuş. Buradan da hız çıkmıştı hatırlarsanız, Magnus B G A. Bakın yeni. Ha, ben burada hızı seçiyorum. Hız daha önemli oyunda. <clears throat> Biraz sesim gitti arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Şöyle. Pro pasa basalım şöyle. Neden böyle çok fazla yüz üç tane diyecekseniz, neden? Çünkü üstler de var görüyorsunuz para ödediğimiz için. Aslında belki annem babam izin vermez. Belki, çünkü ben şu ana kadar hiç Brawl Stars'a para kullanmamışım. Bir kere kullanmışım. O da şu anlık dondu. Heh. İşte on, oradan da Nus Brawl Stars'tan çekeriz bu aferde. Buna para yatırdım. Çok yalvardım anneme babama. Bir dahakine be izin vermezlerse Nus Brawl Stars'ta çekeriz. Daha iyi olabilir. Bu arada telefon neden bu kadar kirli derseniz kardeşim hep eline alıyor. Kardeşler, küçük kardeşler hep böyleler. Az yine sprey. Bu spreyler bize birikecek, birikecek, birikecek böyle. Evet. Aşamalı açıyoruz. Ondan sonra şunu açalım. Şimdi burayı da açacağım. Birazcık hızlı açacağım buraları. Oo. Aha, şimdi bakalım ne veriyor. Ne verdi? Ultra Star Colt. Yeah. Şimdi seçelim bunu. Hiper şarj formu diyor. Bir tane daha açalım. Ne verecek? Renk mi verecek şimdi de? Ne veriyor? Evet, renk verdi. Kor koruyucu Colt. Ama bu kırmızı yani, genelde koruyucular mavi olmaz mı yani? Siyah da olabilir. Şöyle göstereyim. Güzel. Yıldızı da var burada. Colt'un. Colt'tan verdi. Şeye bakın ya. İki, üç kere ateş ediyor, sonra döndürüyor. He, onda da vardı hatırlarsanız.
Renk seçeneği bir aldık. Şimdi şunu alacağız. Az kaldı. Bu çünkü çok önemli. Ben ondan aldım. Bunu yani önemli bir kostüm, görmediniz mi? Nereden önemli derseniz zaten bakın. Kanıtını da göstereyim size. Bakın şimdi ben bir çıkayım şuradan. Basalım ya. Çık bize ne buradan, değil mi? Anladım. Bakın şimdi. Göstereyim size hemen. Birazcık gözükmedi ama. Baksanıza önemliye. Colt'un gerçeği ise eskisi. Bu ne oğlum? Şimdi değiştireceğim arkadaşlar. Ne seçsem? Colt var. Mücadeleci Colt. Astro Colt. Astro Colt sekiz. Ve bu da Ultra. Seçelim bunu. Birazcık değişik bağırıyor. Aa, belki üçüncüyü alabilirim Colt'un. Çünkü üçüncüsü güzel, siyah böyle pembe bana yakışıyor. Arkadaşlar bu arada neden yakışıyor derseniz, yani rengini seviyorum. İkinci olarak da Beşiktaşlıyım. Şimdi ezik diyeceksiniz. Söylemek de istemiyordum. Ben normalde Galatasaray'ı tutma şansım vardı. Ama Beşiktaş tuttum. Yani Beşiktaş daha iyi bence diyorum. Ama Galatasaray da yeniyor bu sene. Fener'i de yeniyor. Zaten yakında maçları da var. Fener B J K. Ama ben B J K'yi tutuyorum çünkü Beşiktaşlıyım. Ne geldi? Kit'in bir tane şey mi? Yok, ben zaten mavisini takmışım. Gerek yok. Ben mavi takmışım zaten bunun. Niye takayım ki bir daha? Mavisi daha güzel bence. Açık oldu. Şöyle biraz hızlı hızlı basalım. Bunu aldık mı? Almışız. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada size bir soru soracağım. Tung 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 sahuru bilenler var mı? Bilenler varsa tung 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 sahurun arkadaşlarını yazsınlar.
Lütfen tung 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 arkadaşlarını bir yazar mısınız? Bu arada onların adlarını da söyleyeyim. İtalyan beyin çürüme karakterleri mi neyse ne. İşte onları yazar mısınız yani bir yorumlara. Yorumları okuyacağım. Doğru yazanları en fazla iki tane yazın istiyorsanız. İki tane olsun, çok kolay olur. Böyle iyi. Doğru yazanları iki tane yani yani böyle ya, isim olarak doğru yazın demiyorum. Misal diyorum ki mesela iki tane tung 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 sahurun karakterlerini biliyorsunuz. Mesela beyin çürüme karakterleri. İşte onlardan yazın. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ve son. Son geldi. Bu sonuncu kostümü siyah. Hypertium. Bu ne oğlum ya? Hiper şarj mıdır? Hyperin Colt mudur? Neyse ne. Bu arada arkadaşlar ben e, Colt'un ne olduğunu daha yeni hatırladım ilkokuldan, bak şimdi. Colt soğuk demek. Yani valla soğuk demekmiş. Yani anne babası çok mu soğuk? Bu arada gerçekten ben Colt'un anne babasını biliyorum. Sam ile Belle. Hatta yeni güncellemede de gözüküyor. Beraberler, oturuyorlar. Ben bile inanmamıştım. Arkadaşım da dedi bana aynısını. Hatta en sonunda görmüyor musunuz? Yani yeni gelen, düşünsenize yeni geldi. Bir tane sezonda beraber nasıl oturuyorlar yani. İkili açtım. Önce şöyle bir sprey verdi. Yeni gelen karakteri biliyor musunuz? G. En son öyle bir ismi vardı. G mi, D midir, neydir? Ama J ile başladığını hatırlıyorum. Aynı anda açalım şöyle. Bir sürü açalım şöyle. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Çünkü biliyorsunuz az kaldı. Açtım. İstiyorsanız bir tane video çekelim. Hatta istiyorsanız bir tur oynayalım hatta ya. Boş verin. Bir tur oynayalım, sonra ben videoyu kapatırım.
Gizemli. Edgar. Çok bir şey çıkmadı nedense ya. Kara gümrük yanıyor. Bu Minecraft neden bu kadar ünlü oldu? Ben bunu aldım ya. Bir daha verdi ya. Görüyor musunuz ya Minecraft'ı? Dondurması çıktı. Ondan sonra menüsü çıktı McDonald's'ta. Oyuncağı çıktı. Sineması çıktı. Her şey çıktı. Ben aldım ya, aldım. Alsam şimdi boşa alacağım. Bakın şimdi ikisini aynı anda basayım. Bakın gördüğünüz aynı anda basınca da bir şey değişmeyecek. Ve videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Sizin için bir tur oynayacağım. Bir tur yani. Bir tur zor değil. Şimdi nasıl oynayabiliriz? Bir dakika, videoyu kapatacağım bu arada. Hemen bir bakmalıyım. Nasıl çekebileceğimizi. Ona göre çekeceğim. Şimdi benim burada çekeceğim şey var. Bunu ayakta durdursam var ya. Ayağı da kırılmış ama. Şöyle yaparım. Bakın böyle açılıyor. Durun size göstereyim. Bakın şöyle. Açıldığını da göstereyim. Koyabiliyorsunuz. Hemen koyacağım. Bakın koydum şu an. Gözüküyor değil mi? Evet, iyi. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar maçımızı yapacağız. Telefon. Tam biz böyle kucağımıza koyuyoruz yani. Mecburluktan. Görür müsünüz görmez misiniz bilmiyorum ama birazcık zor çekeceğiz ya. Şöyle bir göstereyim size de.
Hatta arkadaşlar istiyorsanız bugünlük erteleyelim. Başka zaman bir daha çekeriz. Burada eşyamız. Bu da Lumi. Şaplık açalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Hepinize görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yorumları bekliyorum. Tung Tung Sahur'un karakterlerini. Size bilgisayarımı da göstereyim. Bunu da yakında oynayacağız. Bozuldu. Nedense ekran herhalde alev almış. Öyle dediler. Bunu yakında tamir edecekler. Lan bunu kim boyadı? Görüşürüz.